Sevgili Boğa, Ağustos ayı senin için biraz içe dönme, biraz da ben ne istiyorum sorusuna dürüst cevaplar verme zamanı gibi. Gökyüzü özellikle Merkür Retrosu'yla seni durağanlaştırmak isteyebilir ama bu sessizlikte çok şey duymaya hazır ol. Üstelik gökyüzü Ağustos'un ortasında yavaşlamanın içindeki o saklı fırsatları da usulca kulağına fısıldayacak. Şimdi gel, birlikte bu ay neler yaşayabileceğini konuşalım.
Genel enerji ve hayat akışı.
Bu ay senin için en can alıcı soru şu: kendi evimin direği miyim yoksa dışarının rüzgarıyla savruluyor muyum? Aslan yeni ayının etkileri hala taptaze ve sen bu etkiyle köklenmek, güvenceye almak, belki bir yuva kurmak ya da var olan düzeni yeniden yapılandırmak isteyebilirsin. Ev, aile, geçmiş, hepsi bir şekilde önünde. Sanki geçmişin kokusu burnuna kadar gelmiş gibi. Merkür Retrosu ise kafanı biraz karıştırabilir. Özellikle nasıl bir düzen kurmalıyım ya da bu iş, bu ev, bu yer bana hala iyi geliyor mu gibi sorular bu dönemde kaçınılmaz olacak. Ama bu soruların cevabı hemen gelmeyebilir. Sabırlı olmalısın. 11 Ağustos civarındaki gezegen hizalanması seni içsel olarak sarsabilir. Ama bu sarsıntı bir uyanış gibi gelecek. Bir sabah uyanıp bazı şeyleri çok net görmeye başlayabilirsin. Ayın sonuna doğru Başak Yeni Ayı ile birlikte daha üretken, daha toparlayıcı bir ruh haline bürüneceksin. Rutinlerini yeniden düzenleme, sağlığına odaklanma ve zihinsel berraklık kazanma fırsatın olacak. Kısacası Ağustos'un başı biraz karmaşa, ortası içgörü, sonu ise temizlik ve yenilenme gibi.
Aşk ve ilişkiler.
İşte aşk cephesinde film biraz daha dramatik. Özellikle su üçgeninin etkili olduğu 6-9 Ağustos günleri duygular kabarabilir. Romantik bağların altı çizilir, geçmişte yarım kalmış hikayeler tekrar gündeme gelir. Özlem, sevgi, bağlılık hepsi bu günlerde sana fazlasıyla uğrayabilir. Ve bu ziyaretler bazen kalbini sızlatabilir, bazen de seni hiç beklemediğin bir yakınlaşmaya taşıyabilir. İlişkisi olmayan bir boğaysan, bugünler sana tanıdık ama yabancı bir ruhla karşılaşma fırsatı sunabilir. Belki bir bakış, belki bir tesadüf ama içinde güçlü bir his uyandıracak. Ama unutma, Merkür hala retroda. Yani gördüğün her tablo ilk bakışta göründüğü gibi olmayabilir. Acele etme, sadece hisset ve izle.
İlişkisi olan bir boğa ise bu süreçte eşinle daha derin bağlar kurma ihtiyacı duyabilirsin. Fakat dikkat et, iletişimde yanlış anlaşılmalar olabilir. Partnerinin söylediğiyle senin duyduğun şey aynı olmayabilir. 9 Ağustos Kova Dolunayı ise sana ilişkide neyin değişmesi gerekiyor sorusunu soracak. Belki bazı kurallar yeniden yazılmalı. Belki biraz nefes, biraz alan. Ama asıl olan dürüstlük ve açık kalplilik.
Kariyer ve para.
Bu ay kariyer ve para konularında gökyüzü seni düzenlemeye zorluyor. Merkür Retrosu'yla birlikte geciken ödemeler, karışan işler ya da yanlış anlaşılmalar olabilir. Ama korkma, bu gecikmeler aslında daha sonra büyük bir rahatlamanın kapısını aralayacak. Asıl dönüm noktasıysa 11 Ağustos'taki gezegen hizalanması. O günlerde aklında bir fikir uyanabilir, neden olmasın dediğin bir hayal canlanabilir. Bu bir iş değişikliği olabileceği gibi var olan işinde farklı bir yol çizme arzusu da olabilir. Fakat hemen harekete geçmek yerine biraz beklemen iyi olabilir. Zira 23 Ağustos'ta Başak Yeni Ayı'yla birlikte kafandaki planları netleştirme ve uygulamaya koyma zamanı başlayacak. Bu yeni ay sana iş disiplinini, üretkenliği ve verimliliği yeniden kazandıracak. Maddi olarak ise bu ay savurganlıktan uzak durmakta fayda var. Özellikle teknolojik aletler, araçlar ya da ev içi harcamalar beklenmedik şekilde artabilir. Ama bu süreçte her kuruşun sana ne öğrettiğine bakarsan cebinden çıkanı gönlünden çıkarmamış olursun.
Sonuç.
Ağustos ayı senin için hem kalbinin hem zihninin derinliklerine bir yolculuk gibi sevgili boğa. İlk başta zorlayıcı olabilir, kararsızlıklarla geçebilir ama sonunda kendine daha yakın, daha dürüst ve daha güçlü bir yerden bakabileceksin. Unutma, bazen durmak ilerlemekten daha değerlidir. İç sesin bu ayın gerçek rehberi olacak. Dinle onu. Çünkü bu ay onun söylediklerinde hayatının ipuçları saklı.